Merhabalar. Birinci dereceden bir bilinmeyenli denklemler A ve B eleman R ve A eşit değildir 0 olmak üzere AX artı B eşittir 0 denklemine birinci dereceden bir bilinmeyenli denklem denir arkadaşlar. Bunları zaten az çok biliyoruz artık. Denklemi sağlayan x değerine denklemin kökü ya da çözüm kümesi denir. Çözüm kümesi de eksi b bölü a olarak gösterilebilir. Ya da şu şekilde de yazılabiliyor bazı kitaplarda. Denir ki çözüm kümesi eşittir eksi b bölü a. Yani kısaltmış olalım. Özellikler. A eşit değil 0 için ax artı b eşittir 0 ise x eşittir eksi b bölü a çözüm kümesi tek elemandır arkadaşlar. Eğer a eşittir 0 ve b eşittir 0 ise çözüm kümesi reel sayılardır ya da çözüm kümesi sonsuz elemandır olarak adlandırılabilir. A eşittir 0 ve b eşittir değildir 0 için çözüm kümesi boş kümedir arkadaşlar. Çünkü çözümü yoktur. Biz buna çözüm kümesi boş kümedir diyebiliriz. Peki uygulamalarla bu işi daha pekiştireceğimizi düşünüyorum. 1. 3x artı 5 eşittir 17 olduğuna göre x kaçtır demiş. 3x eşittir 12. X buradan 4 olarak yazılır. Yani çözüm kümesi eşittir arkadaşlar 4, yani bir elemanlı denilebilir. Devam edelim. 2. 3x eksi 3 eşittir 3 çarpı 4x eksi 1 eksi 4x eksi 4 olduğuna göre x kaçtır diye söylemiş bize. Bakın yine burada aynı mantıkta 3x eksi 3'ü aynen yazıyorum. Eşittir. Bunu dağıtıyorum artık. 3 kere 4 12x eksi 3 eksi 4x eksi 4. Sayıları bir tarafa, bilinmeyenleri diğer tarafa topladığımız zaman, yani bakın burada 3x var. Burada yani şöyle yapalım. 3x eksi 3 eşittir 8x eksi 7 olacak. 7'yi bu tarafa alın. 4 eşittir 5x ise x eşittir 4 bölü 5 olur. Yani çözüm kümemizi o zaman ne yazabilirsiniz? Çözüm kümesi eşittir. Burada gerçi x'i sormuş ama 4 bölü 5 olarak yazabilirsiniz. Bakın burada aslında x'i sormuş. 3. 3x eksi 4 bölü 3 eşittir 2x artı 1 bölü 2 artı 3 denklemin çözüm kümesi nedir? Burada tipik artık çözüm. Burayı 2 ile genişletiyorum. Payda işliyorum. Burayı 3 ile genişletiyorum. Yani 6x eksi 8 bölü 6 eksi eşittir pardon. 6x artı 3 bölü 6 artı, bakın bunu da genişletebilirsiniz. Bunu paydasında 1 varmış gibi düşünürseniz bunu da 6 ile genişletirsiniz. Daha şık durur. O zaman 18 bölü 6 olacaktır. Siyah kalemi aldım.
Unutmayın, eşitliklerin alt tarafındaki bütün değerler eşitse birbirini götürür onlar. Yani 6x ise 6x eksi 8 eşittir 6x artı 21. Bakın burada 6x'ler birbirini götürdüğü zaman arkadaşlar eksi 8 eşittir 21 gibi bir ifadeyle karşılaştık. Böyle bir şey olabilir mi? Olamaz. O zaman diyorum ki çözüm kümesi boş kümedir. Çünkü öyle bir eşitlik söz konusu olamaz ve boş kümedir olarak verebiliriz. 4. Denkleminin çözüm kümesi nedir demiş. Yine aynı mantıkta paydalarımızı eşitliyorum. Şöyle yapalım. Renkli kalemimizi aldık. Bunu 3 ile genişletiyorum. Bunu 4 ile, bunu da 1 ile. Yani 12x eksi 9 eşittir 12x artı 4 eksi 13. Bakın burada 12x eksi 9 oldu. Sağ tarafta ise yine 12x eksi 9 oldu. Aslında bunlar birbirini götürdüğü zaman 0 eşittir 0 olacağı için veya 12x eşittir 12x olduğu için falan. Dolayısıyla çözüm kümesi tüm reel sayılardır arkadaşlar. Çözüm kümesi sonsuz tanedir. Sonsuz elemandır. İstediğiniz değeri verin, isterseniz üşenmeyin. Orada x yerine ne değeri koyarsanız koyun, yukarıda verilen eşitlik sağlanır. Peki. 5. A artı 3x eksi x artı a eksi 2 eşittir 3, 0, özür dilerim. Konuşamadım ya. Denkleminin çözüm kümesi eksi 3 olduğuna göre a reel sayısı kaçtır demiş. Bakın çözüm kümesi eksi 3 olduğuna göre bu şu demektir. X eşittir eksi 3 demektir. Bunu şöyle bir çerçeve için alıyorum. Yani a artı 3 çarpı eksi 3 eksi eksi 3 artı a eksi 2 eşittir 0. Neden? Hemen buraya yazıyorum. Denklemi sağlar. O zaman devam edelim bakalım. Eksi 3a eksi 9 artı 3 artı a eksi 2 eşittir 0. Buradan eksi 2a, bakın a'ları bir topladım. Eksi 6 eksi 8 olacak, eşittir 0'dan. Eksi 2a eşittir 8. Buradan da a'nın da eksi 4 olarak çıktığını görürsünüz. Zaten bana a reel sayısı kaçtır diye sormuş soruda. 6. X artı 6 bölü x eksi 6 bölü x eşittir 1 denkleminin çözüm kümesini bulalım demişler. Peki zaten paydalar eşit olduğu için x artı 6 eksi 6 bölü x eşittir 1 olacaktır. Altlar birbirini götürecek. X eşittir x'ten. Aslında burada farkındasınız zaten x eşittir x denildiği zaman tüm reel sayılar sağlar. Yani o zaman yazıyorum, diyorum ki çözüm kümesi yine çözüm kümesi tüm reel sayılardır arkadaşlar.
3x eksi 4 bölü 3 artı 2x artı 5 bölü 2 eşittir 31 bölü 6 ifadesine göre x kaçtır demişler. Yine aynı mantık. Payda eşitliyorum. 6x eksi 8 artı 6x artı 15 bölü arkadaşlar 6 eşittir 31 bölü 6. Bakın ne demiştim demin? Eşitliğin her iki tarafındaki paydadaki eşit değerler 6'ya 6 olduğu için birbirini götürecek onlar. Yani bunlar cırt cırt. 12x artı 7 eşittir 31. 12x 24. X eşittir 2 olarak bulursunuz. Yani aslında burada x eşittir 2'yi bulmuş olduk. Çözüm kümesi soruyor olsaydı da çözüm kümesi eşittir 2 olarak yazabilirsiniz arkadaşlar. Tebeşirimi yine kırmızıya çevirdim. 8 a çarpı x eksi 3 artı a eşittir 4x artı 1 olduğuna göre diyor. Hangi a değeri için x bulunamaz? Arkadaşlar bakın burada dağıtıyorum ben önce. Ax eksi 3a artı a eşittir 4x artı 1 demişler. Sonra buradan bakalım şimdi ax eksi 2a eşittir 4x artı 1 olacak. Burada a ortak parantezini alın. X eksi 2 eşittir 4x artı 1'den. Her iki tarafı x eksi 2'ye bölüyorum. A eşittir 4x artı 1 bölü x eksi 2 sonucuna ulaşmış oldunuz. Peki bakıyorum şimdi hangi a değeri için x bulunamaz diyor ya. Biz x eşittir 2 için burada ne yapmış oluyorum? X eksi 2 eşittir 0 için, x eşittir 2 için a değeri bulunmaz. Bulunmaz. Peki şimdi tam tersini yapalım. Bu defa da hangi a değeri için? O zaman bu defa da arkadaşlar x'i yalnız bırakmak zorundayız. Yani yine burada aynı şekilde yazıyorum. Ax eksi 2a eşittir 4x artı 1 ifadesinde. Bu defa x'leri yalnız bırakmaya çalışıyorum. Ax eksi 4x eşittir 2a artı 1. Yani burada x parantezini alın. A eksi 4 eşittir 2a artı 1 olacak. Yine a eksi 4'e bölün her iki tarafı, x eşittir 2a artı 1 bölü a eksi 4 sonucuna ulaşırsınız. Bakın bakalım birinci solda yaptığım mantığa göre a'nın hangi değer için x bulunamaz? Paydayı 0 yapan değer için. Yani a eksi 4 eşittir 0 için a eşittir 4 için bulunmaz. Bakın arkadaşlar mantığını kavramanız için detaylı bir şekilde anlattım. 9. 24 bölü 4 artı 8 bölü x eksi 2 eşittir 2 denkleminin çözüm kümesini bulalım diyor arkadaşlar.
Bakın bunu iki yolda yapabilirsiniz ama en kısa yöntem şu. Şimdi 24'ü ben neye bölersem, bakın şurada şöyle yapalım. Şuraya bir dikdörtgen çizeyim. 24'ü neye bölersem 2 çıkar. Yani 4 artı 8 bölü x eksi 2'yi 12 dersek olur. Çünkü 24'ü 12'ye bölerseniz 2 olur. O zaman yazıyorum şimdi. Bu 4'ü sağ tarafa sallıyorum. 8 bölü x eksi 2 eşittir 12 eksi 4'ten 8. Şimdi yine aynı mantıkla yürüyorum. Bakın. 8'i neye bölersem ben, şöyle bir yapayım bakayım olacak mı? Oldu, evet. 8'i neye bölersem yine 8 sonucuna ulaşırsınız. X eksi 2 1 olacak. O zaman x'in buradan 3 olduğunu buluyorsunuz sevgili gençler. Yazıyorum şimdi çözüm kümesi o zaman 3 imiş. Hocam diğer yöntem neydi? Sanki ağzınızdan kaçırdınız. Bakın şöyle de yapılabilir. İkinci yol dersiniz. 24 bölü. Şimdi burada payda eşitleme yöntemi. Yani 4x eksi 8 artı 8 bölü x eksi 2 dersiniz buraya. Eşittir 2 olur. 8'ler birbirini götürür arkadaşlar burada şunlar. Cırt cırt. Ne kaldı elimizde? 24x eksi 48 bölü 4x oldu. Eşittir 2'den. 24x eksi 48 eşittir 8x olur arkadaşlar. Bakın 16x eşittir yine 48 oluyor. Buradan her iki taraf 16'ya bölü yine 3 çıkar. Şansa bakar mısınız? Aynı sonuç çıktı. Tabii bu biraz daha teorik olduğu için ben sizler için zaman çok kıymetli. Kısa yollarını da öğretmeye çalışıyorum. 10. 4x artı 3 bölü 3 eşittir 5x artı 6 bölü 4 denkleminin çözüm kümesini bulalım. Arkadaşlar burada içler dışlar çarpımı da yapabilirsiniz. En mantıklısı o. Yani 4 çarpı 4x artı 3 eşittir 3 çarpı 5x artı 6'dan 16x artı 12 eşittir 15x artı 18. Buradan x eşittir 6 olarak bulmuş olursunuz. Bunu şöyle bir kırmızı bulut yapalım. Yani çözüm kümesi nedir diye sormuş. O zaman çözüm kümesi 6'dır diyebilirsiniz. Peki 11. Adem ile Burak harçlıklarını biriktirerek birbirlerine hediye alacaklardır. Kumbaralarında işte biriktirmişler. Buna göre her iki kumbarada biriken paraların toplam değerinin eşit olması için Adem kumbarasına kaç tane 100 TL atmıştır diyor arkadaşlar. Peki. Bakın. Önce bir Adem'i bulalım. Adem ne yapmış bakalım Adem. İyi, epey para biriktirmiş. Şöyle yapalım. 6 tane 200 yani 1200 lira birikmiş. Artı 4 tane 100 400 artı 12 tane 50 600 artı 20 tane 20 400 artı 4 40 tane de 10 lira 400. Bunları toplayalım şimdi. 1200, 1600, 2200, 2600, 3000 lira. Bakın Adem'in başlangıçta biriktirdiği para 3000 TL. Devam edelim bakalım şimdi. Burak'a gelelim. Burak kardeşimiz kaç para biriktirmiş onu görelim.
4 tane 200 lira yani 800 TL artı 10 tane 100 lira 1000 TL artı 10 tane 50 TL 500 TL artı 30 tane 20 TL 600 TL artı 50 tane 10 TL 500 TL. Burak da bunları biriktirmiş arkadaşlar. Yani şöyle renkli kalemi alayım yine. 800, 1800, 2300, 2900, 3400 lira. Arkadaşlar 3400 TL biriktirmiş fakat sonradan da 8 tane daha 100 TL atmış Burak kumbarasına. Yani onu da şöyle yapalım. 3400 lirası zaten birikmiş imiş. Artı 8 tane yani 800 lira daha atmış. O da eşittir 4200 TL daha parası olmuş. Şimdi diyor ki paradan eşit olabilmesi için diyor Adem kumbarasına kaç tane daha 100 TL atmalıdır diyor. O zaman bakalım şimdi ben 4200 TL'den 3000'i çıkartırsam 1200 TL fazlalık var. O zaman kaç tane? 12 tane daha 100 TL atar deriz ve soruyu bitirmiş oluruz. Arkadaşlar tabii ki birinci bölümü bitirmiş olalım. Farkındaysanız kısa ve öz anlatımlarla ve fazlası yormayacak anlatımlarla size ulaşmaya çalışıyorum. Bunun ikinci bölümü olacak. O bölümde görüşmek üzere. Şimdilik iyi çalışmalar diliyorum.